Veli! Aileni teslim et Veli!
Ben vermem aileni sana. Gelip sen alacaksın. Ailemi benden nasıl aldıysan aileni de öyle alacaksın.
Veli, her ne yaptıysan bütün sorumluluk sana ait. Eğer o gece teslim olsaydın aileni birlikte kurtarmaya gidecektik. Ama sen ne yaptın? Kafa koparmayı tercih ettin. Hatırlıyor musun sen bana ne demiştin? Ben kafa koparılan değil, kafa koparan olmak istiyorum demiştin. İşte bu hırsın yüzünden ailen öldü. Bana beraber ölüme gidelim deseydin, senle ölüme giderdim ben. Ailenin hayatını kurtarmak için kendi hayatımı feda ederdim. Ulan biz kardeştik be. Veli, kendini öldürtme Veli. Aileni bırak. Teslim ol Veli. Bak, yeniden kardeş olabiliriz.
Benim iki kardeşim vardı. İkisi de öldü. Başka kardeş istemem. Merhamet seni bitirecek Adalı. Merhamet senin sonun olacak Kadir. Kadir, Kadir. Hala eksiklerim var Kadir. Hala enseni kollayamıyorsun Kadir.
Sen arkanı kolla Veli. Alo. Başkomiser Kadir Adalı. Kuledibi Sokak numara 5'e bir tane ambulans gönderin. Kurşun yarası almış bir yaralı var. Yarası da ağır. Kızın yerini söyle. Kızın yerini söyle.
Kızın yerini sana söylemeyeceğim Kadir.
Veli.
Sen bulacaksın onu. Ama sana bildiğim başka bir şey söyleyeceğim. Buldum.
Neyi?
Buldum Kadir.
Neyi buldun?
Anneni buldum. Onun yerini biliyorum.
Benim annem mi?
Eğer ben ölürse...
Dur, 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 bir dakika, bir dakika. Veli, şş, bana bak. Veli, benim annem mi? Veli, Veli, benim annem mi? Benim annem burada mı? Annemin adı ne Veli? Annem yaşıyor mu benim Veli? Aylin. Anne. Aylin. Aylin. Aylin.
Veli annemin yaşadığını söyledi. Aylin! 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 Annemi bulmuş mu? Annem burada mı? Anne? Aylin! Aylin!
Aylin! Aylin! Çok korkuyorum anne. Sımsıkı sarıl bana. Sakın bırakma. Merak etme anneciğim, seni bir daha asla bırakmayacağım. Seni benden kimse alamayacak. Kimse alamaz. Güzel kızım benim.
Evet arkadaşlar çabuk. Önce çatıda. Çatıda. Çatıdaki adama. 3 kurşun yedi. Haydi. Beyler içeride yaralılar var çabuk. Çatıda adam var. 3 kurşun.
Kadir. Bana olan sözünü tuttun, aileni verdin. Şimdi sıra senin annende.
Veli annemin yerini biliyor. Annem yaşıyor Zeynep. Benim annem yaşıyor. Veli bana annemin yerini söyleyecek. Benim annem hayatta. Veli bana annemin yerini söyleyecek. Veli bana annemin nerede olduğunu söyleyecek.
Cemre iyi misin?
Sen?
İyiyim, iyi.
Bu kadar mı? Bu soğukkanlılık nereden?
Sevdiklerimin... Benim sevdiklerimin başına bir şey gelme ihtimalini düşündükçe ben deliriyorum, kafayı yiyorum. O korkuyla da yaşayamıyorum. Gözüm bulanıyor, beynim duruyor, fikrim duruyor. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi onu bilmiyorum tabii de.
İyi bir şey. Yani sizi güzel yapan da bu. Nasıl seveceğinizi bilmiyorsunuz ama sevdikleriniz için her şeyi yapıyorsunuz. Bence çok güzel. Seni tanımadan önce böyle bir sevgiden habersizdim. Ama şimdi nasıl sevdiğini biliyorum. Ölecek kadar seviyorsun. Çevrendekilerini yani.
Sen de.
Veli sakın ölme. Bana annemin nerede olduğunu söyleyeceksin. Bana annemin nerede olduğunu söyleyeceksin Veli.
Sen yaptın. Senin yüzünden oldu. Senin yüzünden hasta oldum. Anne, ben çok üzgünüm.
Niye anneciğim? Ne oldu? Niye üzgünsün?
Balıklarım tek başına kaldı.
Hangi balıklar?
Akvaryumdaki balıklar. Bir de Veli amca hasta oldu biliyor musun? Onu kim iyileştirecek şimdi?
Anneciğim o adam iyi bir adam değil, anladın mı? Seni benden zorla aldı, beni çok üzdü.
Ama bana hiç kötü davranmadı ki.
Ama sana kötü davranmaması iyi bir adam olduğunu göstermez ki.
Ama o hasta. Çok üzgün.
Hadi bakalım küçük hanım artık yatağa. Hadi yatağa giriyoruz.
Biz niye buraya geldik? Babam nerede?
Anneciğim ben şimdi bunları hiç konuşmak istemiyorum biliyor musun? Çünkü ben kızımı özledim. Kokusunu özledim. Her şeyini özledim, çok özledim. Sadece kızıma sarılıp yatmak istiyorum ben.
Neredeler?
Abi yukarıdalar.
Neyse ben de gideyim artık.
Sen... O zaman ben bırakayım seni evine. Hadi.
Benim evim yok ki artık.
Ha. Aramıza hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yapacaksın? Nerede kalacaksın sen şimdi?
Şimdilik bir otelde kalırım.
Tamam ben seni gideceğin otele bırakayım o zaman. Ha?
Yok ya, gerek yok. Ben kendim giderim.
Ya tamam kendin gidersin biliyorum zaten. Da benim gönlüm razı olmuyor işte. Bırakayım seni de. Ama istemezsen şey yapmayalım yani.
Yo. Ya eşlik edene sevinirim.
Abi çıktık biz.
Ne oldu? Uyudu mu şey? Aylin?
Uyudu.
Sen nasılsın?
Karışık be Zeynep. Bir yanım hala eskide kalmış. Diğer yanım bugün de. Karma karışık.
Geçecek. Birlikte yavaş yavaş iyileşeceğiz. Önce anneni bulunca bir yanın iyileşecek. Sevince de diğer yanın.
Sevgi. Sevgiyi neden unuttum ben? Nereden başlayacağımı da bilmiyorum. Bana yeniden sevmeyi öğret Zeynep. Yeniden bir çocukla nasıl konuşulur onu öğret. Her şeyi unuttum.
Sen zaten hepsini biliyorsun. Ama eğer istersen ben sana sadece hatırlatırım.
Eyvallah.
Nereye gidiyorsun?
Gidecek başka bir yerim yok ki zaten. Daraldım biraz.
Günaydın Aylin. Aa. Aylin benden korkma lütfen.
Ama sen kötü adamsın.
Kim demiş sana benim kötü adam olduğumu?
Veli amca.
Ben kötü bir adam değilim ki.
Ama bunu bilemem ki. Senin iyilik yaptığını hiç görmedim.
Bak kahvaltı hazırladım mesela. Ben böyle bir şeyi hiçbir zaman yapmadım.
Bu sayılmaz.
Sayılmaz. Peki nasıl iyi bir insan olabilirim sence?
Beni Veli amcaya götürsen iyi birisi olabilirsin.
Aylin'cim, anneciğim. Bir daha böyle bir şey olmayacak, tamam mı? Biz o amcayı bir daha hiç görmeyeceğiz.
Göreceğiz. Ben onu çok seviyorum. Seni sevmiyorum.
Peki.
Burada kalmak da istemiyorum. Evimize gitmek istiyorum, babamı görmek istiyorum.
Aylin, olanları ben nasıl anlatacağım?
Dur ya, acele etme. Önce bir çay içelim. Kafamız açılsın, ondan sonra oturur konuşuruz. Bak. Hayatımda hiçbir zaman yapmadığım bir şey yaptım. Mükellef bir kahvaltı hazırladım. Bir de sana çay koyacağım.
Her şey çok güzel görünüyor.
Eyvallah. Bardağını versene oradan. Kerem. Abi dur, bırakma abi.
Al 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 al.
Abi elim ayağım titriyor.
Ulan dayak mı yedik, dayak mı attık belli değil. <laughs> Ay.
Cemre.
Zeynep beni aradı da ya o çağırdı beni yani.
Kim çağırmışsa yapmış. Geç buyur. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Siz mi hazırladınız masayı?
Hoş geldin. Niye, başka kim hazırlayacaktı ki? Ne oldu, sevmedim ya, niye?
Yo, çok güzel olmuş. Ya ellerinize sağlık ama bu kadarını beklemiyordum sizden.
Niye bu mesafeden 5'e 10'luk gibi mi görünüyoruz?
5'e 10.
Kalas. Yani abim diyor ki uzaktan bakınca, şu mesafeden bakınca biz Kalas'a mı benziyoruz diyor.
Ha yok. Ya o kadar değil ama yani bir miktar köşelisiniz tabii.
Övdü mü sövdü mü, ne yaptı bu? Övdü abi. Ben o tarafından aldım muhabbeti.
Övdüm övdüm. Ya iltifattı yani.
İyi haydi siz geçin, ben geliyorum, hadi oturun.
Hadi bakalım pijamamızı giyip yatıyoruz şimdi.
Bunları giysem olmaz mı?
Ama Aylin'cim bunlar bizim değil ki.
Kimin?
Senin kadar tatlı başka bir çocuğun.
Bunları giysem kızar mı peki?
Kızmaz anneciğim.
O zaman bunları giymek istiyorum.
Ama Aylin'cim şimdi başkası.
Bırak giysin Zeynep. Aylin. İstersen giyebilirsin Aylin bunları. Yani hatta giyersen ben çok mutlu olurum.
Bak Kadir abi de izin verdi. Hadi giy pijamaları.
İstemiyorum.
Niye az önce giymek istiyordun?
Şimdi giymek istemiyorum.
Tamam. O zaman şöyle yapalım biz. Bunlar burada kalsın. Sen istersen giy, istersen giyme. Onun kararını sen ver. Ama giyersen de benim yüzüm güler. Mutlu olurum yani.
Hadi o zaman kendin giy pijamalarını.
Çok mu üzüldü sence?
Biraz üzüldü.
Söyle o abi üzülmesin. Giyeceğim tamam mı? Ama ben küsüm ona. O Veli amcayı üzdü. Ama yine de üzülmesin. Mutlu olsun.
Tamam anneciğim, söylerim.
Anne, sen o abi seviyor musun?
Seviyorum anneciğim. Hatta sen de seversen, ona gülersen o da çok mutlu olur. Yüzü güler. Sevince iyileşiyoruz çünkü.